Bakın yurt dışındaki insanlar bütün yatırımı nereye bir yapıyor söyleyeyim mi? Beyninin zekasının içine bir yapıyor. İstisnalar hariç bizim ülkemizdeki insanlar yatırımı altına, eve, arsaya, tarlaya, arabaya, kolundaki saate bir yapıyor. Mal mülk meraklısı olduğumuz için sadece kitabın açıp orta sayfasına şöyle salak gibi bakıyoruz. Ondan dolayı ilerleyemiyoruz. Yurt dışında okumak isteyen gençlere de bir tavsiyem. Yurt dışına gidin, orada okuyun, orada beyninizi güzelce donatın ama ülkemizi terk etmeyin. Çünkü ülkemizde annemiz var, babamız var, anneannelerimiz var, dedelerimiz var, atamız var, toprağımız var. Ama sadece şunu söylüyorum. Yurt dışındaki villası olan adamların evinin önündeki arabalara bak. Çok eski model, adamın malla, mülkle, villayla, şatoyla işi yok. Beyninde bitiriyor her şeyi. Yani okuyor, çalışıyor, her şeyden haberdar ama